Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şehir haritası bayağı ona benzer bayağı modlar yükledim. Şehir haritasındayım. Bir de araba modu yükledim.
Açmıyorum.
Motorum. Ben de tuşların yerine amma karıştırdım he. Evet, hemen geçelim. Bu benim motorum. Şehirde geziyorum.
Çok kızgın diyecektim.
Yani
Kendi parasını alarak kendi
ben şu çitler niye var? Bakın, şehir çok güzel. Ama neden araba koyamıyorum? Çok güzel.
Arıyorum ama hep dedim meşgul telefonu dedim. Abi dedim
Mesela değil, bu bir hastalık işi.
bilmiyor dedim.
Anam babam için ve de hatunum için.
Ben dedim ara.
Yapıyorum bu işi biraderim için. Fakat Jüpiter Feruni galan koynumda yılan nigabadiye devam.
İyi tamam dedi. Bak Ondan sonra beni aramadı. Sonra orada telefonda çekmiyor ya. Engin abi aramış. Rasim aramış.
Hemen şuradan hop attık.
Herkes aramış. Bana ulaşamamış. Sonra dedim dur Rasim.
Çok güzel arkadaşlar bu mod.
Gelince akşam
Gerçekten çok güzel.
gün içinde takarız.
Ama sizlere göstereyim şimdi.
O aramış. 14 tane çalı var telefonda.
Ne yapabilirim? Allah Allah.
Hay pilede. Neyse. Gördüğünüz gibi koyamıyoruz.
Ağla araba. Git oraya.
Koy koy yeni bir gol, ona da koyayım iyi bir gol.
Bugün.
Hakan he. Bayramda buradaymış.
Hı.
6 hafta orada.
Evet, şimdi bunu deneyelim. Vallahi de koydum.
Beni aradı, oraya geleceğim.
Koy koy yeni bir gol, ona da koyayım iyi bir gol.
Ha, bana liste göndermiş tamam mı?
Oh.
Silmiş listeyi oradan.
Hı.
Komple toplam liste göndermiş.
Ya bu da niye değişikse.
Yok, benim 6 milyar borcum yok bana.
Tamamını.
Hemen.
Yok, o değil.
Eski 20
Rush.
Öyle bir borcum yok benim.
Ya işte eski borçların tamamını toplamış ne var ne yoksa hepsini yansıtmış.
Olamaz zaten. Bir 15 küsür var. Bir 6
Çok güzel arkadaşlar. Size evi gezdireyim. Çok da büyük ev. Bakın. Bakın. Balkon. Benim odam. Geliyorum burada güzel video çekiyorum. Afiyet olsun ben.
Allah bak. Burası da anne baba odası. Geliyorum ben burada. Hay.
Araba
Giriyorum. Anne baba kalkın.
O geberecektik dedi ya. Ölüp dedi suyla ölüp dedi gidecektik dedi.
Bakın. Çok güzel.
Rasim ağzını bırakmadı bile. Kalktıktan sonra. Uyuyordu o. Ben abi tut direksiyonu dedim. Ne oldu dedi. Abi tut dedim direksiyonu dedim. Rasim sağ tarafını bak, Rasim sağdan yapışıyor. Şu yoldan güçlü bir adam. Ben tutuyorum bir yandan direksiyonu. Araba gitti. Allah bak Allah korudu bizi.
Burası da
Eğer o tırlar bizim götümüzün dibinde olsaydı çiğnediydi bizi araba.
ne odası bilmiyorum. Başka birinin odası ama.
O kadar hızlı geliyorlardı arkamızda.
Evet. Evimiz daha bitmedi. Madem içi hoşsun. Neyse. Ha, bu arada mutfak. Ama çok gerçekçi ya. Burası da bahçe. Büyük değil ama o kadar çıkmadı bana göre. Neyse hemen şuradan. İnek gel buraya. Gel. Neyse ben bir dakika. Şey yapayım. Bakın. Bir dakika. Ay sen öl. Evet. Araba burada duracak. Motorumuz nerede dur?
Altına orada yol ortası. Arkamızdan geliyor böyle.
Lan ne oluyor?
Allah Allah korudu ya.
He.
Allah'tan o tırlar var ya bizim götümüzün dibinde değil de bizi çiğnerdi onlar bizi.
Evet, pembe hiç sevmem.
Geliyordu tırlar. Eğer arkamız bizim götümüzün dibinde olsaydı.
Pembe hiç sevmem be.
Dörtleri yaptılar. Araba araba sana durdurdu.
Geber. Ya bir düzgün koyamadı.
O arkadaki tırlar var ya, eğer götümüzün dibinde olsaydı ikisini birden çiğnerler de bizi önün önünde hazırlardı bizi artık orada asfalta doğru.
Düşme. Heh.
Arkadan geliyor, sen ne yapıyorsun?
Size şehir turu yaptırayım mı?
Direksiyon sesi de duymaz dedim. Dedim sen gel dedim.
Bakın.
Sefa'nı aradım, Sefa'nı aradım. Seni aradığımı söyle. Baktım kimse yok.
Bu ya.
Ondan sonra taksi aradım. Dedim bir taksi çağıralım da gelsin dedim. Arabayı dedim götürelim dedim. Kilitleyelim. Arabayı zorla yandan yolun kenarına çektik. O Traktör cebi alıyor.
Yaptıracağım arabamla.
Sefer orayı toparladılar.
Hadi gel gezelim gezelim, uzaklara gidelim arabamla.
Oldu paramparça zaten.
İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
Sol taraftaki olmasaydı jeneratör board'un ortasında
Gidelim hadi gel gezelim gezelim.
o olmasaydı yatardı araba.
Uzaklara gidelim arabamla.
O orada giderken yatardı.
İstersen konuşayım.
Zaten yattı yani. Rasim'e dedim abi tut dedim direksiyonu.
Uzaklara gidelim.
Rasim kendi kendine, Rasim olmasaydı biz taklattıydık zaten.
Gidelim hadi gel gezelim gezelim. Uzaklara gidelim ara.
Rasim direksiyona bir yapıştı sağ taraftan, ben bir yandan tutuyorum, o bir yandan tutuyor, direksiyon dört teker.
Yani giriş. Yani bu mu?
6'ydı sabah eve geldiğimde.
Ama çok güzel görünüş yani, görkemli.
Ancak aradım Hüseyin abi.
Yani ben şimdi çok kıskandım böyleler yapamadığım için.
Yarım saat.
Şurada da bir yer var.
Aynen iyi oldu.
Buraya da oturacağım ama şunları deneyelim bir.
Aradım taksiciyi. Taksici dedi abi dedi bizim dedi yetkimiz yok.
Bu mu?
Dedi 12'den sonra sokağa çıkma yasağı var dedi. Biz dedi gelemeyiz. Sen dedi söyle dedim.
Ha, sadece yatak matak.
Aradı beni emniyete girdi.
Kamp yapmak için anladım.
Onlara anlattık durumumuzu. Onlar dedi biz dedi ilgilenmiyoruz dedi.
Hadi gel gezelim gezelim. Gidelim ara.
Dedim ya dedi çok acil bir şey. Geri gönderdiler.
Hadi gel gezelim.
Ben
Ben bu evi de çok sevdim.
dedi vereceğim sana. O ara Cadillac aradım geri.
Bakın ama
Emniyet. Dedi güvenmiyoruz abi dedi ben görevimi Dedim vallahi böyle değil.
iç kısmı hiç güzel değil arkadaş. Hadi gel gezelim gezelim, uzaklara gidelim.
Ama dedim yardımcı oldu. Bunun olamaması Dedi dedim göndersin.
İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
Helikopter mi göndersin? Uçak mı göndersin?
Gidelim hadi gel gezelim gezelim.
Kim geliyorsa dedim gelsin. Yani kim arıyorsa sokağa çıkma yasağı var.
Gidelim arabamla, istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
Kimse gelemiyor. Yetkimiz yok, gelemeyiz buraya biz. Ondan sonra Rıza abi dedi onu ben dedi şimdi dedi taksici var dedi ilk önce.
Şehir turu.
Oradan
Bu.
bu tarafa
Bakın. Neyse eve geri gideceğim ben.
Adamın yaptığı oraya adamın şeyi varmış. Bizim aynı araba gibi arabanın içine hazır takım yapmış.
Neyse Fransız falan geldi oraya. Onun da nasıl oldu? Adamı aradılar aradılar kaldıramadılar. Şu an dedi onu adamı ne yapıyor uyandıramıyoruz.
Baya da güzelmiş.
Gecenin saat 3.30, 4.30, 4.30 oldu.
Ama bu restoran
Ben şimdi de Ayvalık'tan dedi sivil ekip göndereceğim dedi onları.
harbi çok güzel yapmış millet.
Evden dedi alacaklar onu getirecekler dedi sen oraya. Sen dedi bana yorma. Git dedi bana Ayvalık'tan sivil ekip bana evden al gece.
Vallahi kıskandım.
Geldi ondan sonra işte yaptı etti saat 5 falandı. Ondan sonra verdik artık adamın parasını. Ondan sonra oradan baktık verdik. Ondan sonra haberi yoktu yani senin aradığını. Ya işleri zaten yetiştiremiyoruz. Millet yorgun uykusuzluktan geberiyoruz zaten. 3 gün hiç kimse uyumadı. Biz gideceğim geliyor.
Allah nehir kenarı.
Ya bu gece işte oğlum su araba inanmıyor musun? Ben 2 gün üst üste 5'te geldim sabaha karşı. Dün saat 3'ü geçiyordu işte 3.30 falandı. Dikili'den çıktım. Dikili'den ben Dikili'ye biliyorum ben oradan olduğunu da. Ben Dikili'de Alder Aquapark var ya. Onun arka tarafında konteynerlar var.
Ev çok güzel.
Oraya ben gece kalktım. Millet şu aldı. Orası taşlık bir yerdi. Büyük ihtimalle lastik orada yara aldı.
Arkadaş nasıl yapıyor millet?
Ondan sonra yolda gelirken de lastik ısındıkça genleşti. Yardı oradan kendini. En şeyi Altınovaka'dan yere gitti.
Çıkamıyorum. Ama havuz güzel.
Altınovaka'da ondan sonra gümledi lastik. Yanaktan zaten yanağın dört yerinden yarılmış lastik.
Hop.
Hastalık.
Babası değil bu haber hastalık şey.
Baktım ama telefona sen aramışsın üstüne. Şimdi kalktım ben daha yeni kalktım.
Bana babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Azıcık bir Veronica lan koynumda yıkan.
Evet. Ben saat 7 gibi ya sabah.
Hoppala. Arkadaşlar bu arada araba modu ile birlikte bu.
Görüşürüz bakalım. Ben de görüşürüz.
Yani yeni araba modu ekledim, o yüzden araba var.
Ay şemsiyeleri böyle aldı ya.
Hayvan
Ay şemsiyeyi böyle aldı. Topla bırak ya. Kadın hizmetçi evi topluyor.
Hayır. Bir dakika motorla gidelim.
Olmuyor. Beceremedim. Kırılmadı.
Dur. Araba motor suya düşmesin de. Hacı vallahi çok güzel. Şu an şoktayım. Arkadaş ben de. Ama manyağım.
Kiminle konuşuyorsun?
Suat abi
Ama manyağım ben.
Bu ev de güzelmiş bak. Ev mi? Neyse artık. Hadi ev.
Kiminle konuşmak isteyecek? Ben konuşmak istemiyorum. Ben paramı alamadım. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Öyle söylersin.
Çok gerçekçi.
Zaten arasına
Neyse artık eve geri dönsem iyi olacak. Hadi gel gezelim gezelim. Uzaklara gidelim. Ha, istersen konuşayım.
Beni kim yapmış? Beni kim yapmış?
Bakın evimiz.
Ben de aynısını yapacağım.
Neyse ben zaten fazla yok mu?
Hemen motorumuzu spawn edelim.
Ya sigara bile aldım. Aldıydı. Kendi kaç parayla? 20 lira artık bir şey çıkamadı. Alo. Vallahi abi çıkamadık ya.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Saatte ya.
Videoyu like atıp kanala abone olup
Derken Rasim janttan çıktı, kaza yaptı araba.
videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Abi ya.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sıkıntı oldu saat sabaha karşı saat 4.